Büyük ihtimalle bu araba beş adım gidecek sonra patlayacak. Çok büyük ihtimalle bak ben buraya tezi yazdım. Ben burada ufaktan da bir kayarım hoca şimdi bak yakışır. Oo cam kırıldı. Oo işte bu. Bu ne? Araba yanıyor. Araba yanıyor. <laughs> La araba yanıyor. Ananı sikeyim. Arkadaşlar az önce ihaleden böyle bir araba aldım. Kendisini tamı tamına işte vergisiyle falan da filan da altı yüze aldık, tamam mı? Kariyerde. Artık yeni arabamız. Lakin araba çok otistik. Bak niye otistik? Şimdi şurada görüyorsunuz arabanın her tarafı pasta dolmuş taşmış. Bu orospu çocuklara bana büyük ihtimalle <laughs> selli araba verdiler. Sel hasarlı araba verdiler. Neyse işte bugün bu arabayı alacağım. Pert yapacağım falan öyle altı yüz verdiğim için de çok umurumda değil bu arabanın durumu. Sıkıntısı. Büyük ihtimalle bu araba beş adım gidecek sonra patlayacak. Çok büyük ihtimalle bak ben buraya tezi yazdım.
Five minutes later.
Ben burada ufaktan da bir kayarım hoca şimdi bak yakışır. Oo cam kırıldı. Oo işte bu. Bu ne? Araba yanıyor. Araba yanıyor. <laughs> La araba yanıyor. Ananı sikeyim. Eğer bu araba on on beş dakikalık videom içinde sağlam çıkarsa, eğer bak kaza yapmadığım halde sağlam çıkarsa ben burada götümü açarım. Başka bir lafım yok. Çok açık konuştum. Hazırsanız videoya geçelim. Şimdi önce kafamızı açıyoruz. Ya Allah bismillah. Bak dış çok kirli ama içi çok temiz değil mi ya? Baksana. Ben içini gayet de sevdim bu arada. Kapatalım hocam kapımızı. Bak. Dakika bir ananın amı kapı kapattım diye motor torkum azaldı, piston kırdı ve kapı kırıldı. Peki hocam bu kapıyı açıp kapatsam ne olacak? Merak ettim. Bu kapı da kırıldı, çok iyi. Güzel güzel. Araba tam bizlik hocam. Saygılar sevgiler.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun.
Yakıt var mı arabada? İyi yakıt varmış en azından. Bizi götürür bu video. Şimdi normalde biliyorsunuz videonun başında hep şey yapardım. Arabanın sesini falan verirdim size, dinlerdiniz. Bu arabada bunu yapmak istemiyorum çünkü devir yükselttiğim gibi araba bitecek gibi hissettim. Çok sağlam değil. Bir de size birkaç kötü haberim daha var. Maalesef dün akşam kalp krizi geçirdim. O yüzden tam olarak uyuyamadım. Pişmanım biraz da böyle. Bak bugün tamamen hayatik felsefeler üzerinde bir sohbet açacağım, tamam mı? Sen ne yaptın amına koyayım? Burada dönüş varken oradan döndü eşek. Beyler bayanlar bak her şey sağlıktır. Sağlığa çok dikkat ediniz. Sigara içmeyiniz. Alkol kullanmayınız. Bir şeyin ucu zararlıysa onu kullanmayın, etmeyin. Bak ben burada kalp krizi geçirdim dün akşam. Benim geçirdiğim ilk kalp krizim değil bu. Maalesef üçüncü mü oluyor, dördüncü mü oluyor? Öyle bir şey. Hani siz siz olun. Hayatınıza, sağlığınıza dikkat etmeniz çok önemli. Bunları göz önünden geçirin. Stres. Stres çok önemli bir şey. Korku, stres. Bunlardan uzak kalmanız lazım. Bak ben yirmi yaşında çocuğum da, tamam mı? yirmi yaşında gencim daha doğrusu. Şimdiden benim hayatım sikili, saçlarım beyazladı. Kalbim artık yetmiyor bana. Ama siz böyle hayatınızdaki inaktif şeyleri, pis şeyleri çıkartırsanız eminim ki benden uzun bir ömrünüz olur. Bu konuşmayı yaptığımıza göre şimdiden videoya geçebiliriz. Sizi iyice bir tembihlediysem benim için ne güzel. Şimdi ufak ufak gaz diyorum. Aha bak sol üstü bir hata aldık. Motor yağımız kritik seviyede. Ne yaptık? Mesela şu an daha gaza bile basmadım ki ben. Arabada daha motor yağımız yok. Bak dakika bir gol bir. Bakacağız bu araba bizi çok büyük ihtimal yolda bırakacak. Çok çok büyük ihtimalle bırakacak. Araba arkadaşlar plastik. Yani altı yüz liraya aldığımız bu polis arabası bizi büyük ihtimalle en ufak kazada paramparça yapacak. Şöyle sola geçelim bu arada konuşur.
Radar yedim ananı s**. Neyse sorun yok. Başarımı geldi <laughs> en azından oradan parayı çıkartırız. İnceleyeyim. Aa, bu duman ne hoca? Arkadaşlar ya arabada yazılım var ya da büyük ihtimalle motorumuz bitik. İkisinden biri. Ve ben paslara bakarak söylüyorum ki bu araba direkt motoru bitik olarak geldi bize. Bizi aslında çok iyi sikmişler. Ya bir yandan da ben baktım işte dedim ki bu araba altı yüz dolar. Büyük ihtimalle gitmeyecek etmeyecek bir araba. Alayım videosu çıksın denemiş oluruz dedim. İyi de yapmışım bence. Şu anda gördüğün gibi gezip tozuyoruz. altı yüz dolar arabayı birazdan perte çıkaracağım mesela. Peki ufaktan drift atmadık mı mesela? Bir anda içinden geldi boşa çektim tamam mı? Gazı kökledim. Ha kaymıyorsun. Doğru. Hoca bizim altımızdaki motor kaç ya? Bu araba niye kaymıyor? Bir daha. Of. Hadi. Hadi. İşte bu. İşte bu. Güzel. Ufaktan da olsa atıyor arkadaşlar. Çok minnak da olsa. Motorun yettiği kadarıyla bizi biraz sevindiriyor araba. Bu arada bu arabayla ne yapalım söyleyin. Ben mesela şu an bu arabayı perde çıkaracağım ya. altı yüz aldım, ne yapayım yani ben bu arabayı. Zaten hali hazırda şu anda aktif olarak sürebildiğim bir iş arabam var. Yarış arabam var. Bu arabayı aslında gündelik araba için yapabiliriz. Tabi bu biraz yorumlarınıza bağlı. Ve Amerika arabası olduğu için motor bunun biliyorsunuz V on ikiye kadar kaldırır. altı sıfıra kadar kaldırır bu. Canavar gibi bir şey. Belki sekiz sıfır. O yüzden böyle tork yüksek olacağı için drag arabası yaparız aslında. Bilmiyorum yani. Bunu biraz da size söyle-, siz söyleyin. Cam niye patladı am? Oğlum aa nazar mı çarptı? Ne oldu hoca? Bir dakika ya. Sen de beni ezme hocam. Bir saniye bekler misin? Şimdi mantıklı bir açıklama bekliyorum. Bu arabanın camı niye patladı? Kırılası mı geldi? Ben mi altını vurdum? Hayır, altını vuracağım bir yer de yok burada. Dümdüz yol aslında ama garip bir şekilde arabanın camı patladı şu anda. Anlamadım. Allah kahretsin senin gibi arabayı lan. Dakika bir gol bir daha ne oldu? Aa aks rotum kırılmış lan bir de. Aa rot da kırılmış. Aa ben şimdi çöktüm mevzuyu. Tamam arkadaşlar. Bak ne oldu biliyor musun? Rot kırıldı bizim. Teker çöktü tamam mı? Araba çöktü. Araba çöktü. Alt vurdu. Sekti, cam kırıldı. Bak tespit yüzde yüz. Doğrudur. Bak.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Şimdi mantıken arabam düz gitmezse deriz ki bu araba rot kırdı ondan düştük. Gitmiyor. Bak rotu kırmış hemen çakal, görüyor musun? Peki soruyorum niye kırdın? Acaba yanlarken falan mı çok asıldık diyeceğim. Büyük bir sebeple o oldu arkadaşlar. İdeal bir hızla örnek veriyorum şu an elli ile duvara giriyorum. Allah kahretsin seni. Ulan elli ile girdim lan duvara. Bu hasar normal değil hocam. Bakar mısınız? Yani elli ile bu hali alan araba büyük ihtimalle yüz yirmide yüz ellide rahat bir şekilde diyorum size takla atar, para perte çıkar. Tavanı kopar lan bunun. Ho. Evet, egzoz borumuz önden sarktı. Harika oldu. Çok iyi hocam. Tam beklenecek hareketler bu arada. Gaz kesti. Allah. Sese bak. Çok kötü bir şey oldu şu anda. Şu an bağırarak konuşuyorum. Şimdi şeyi biliyorsunuzdur. Arabaların ön tarafları çok hassas olur. Bu niye? Çünkü olası bir durumda eğer ki kaza yaparsan yayaya olabildiğince hasar vermen içindir bu.
Abi ben anlamadım.
Ben arkayı çarparsam ne olacak? Onu çok merak ettim hocam. Geldim hoca. Arkayı vuracağım şimdi. Hazır mısınız? Çok da yüksek hızlarda vurmayacağım bu arada. Yani gidiyor mu? Gidiyor. Bir daha koydum. Evet. Burada mahsur mu kaldım ben? Hocam beni bir yola çekersen harika olur. Sese bak sese. Gerçek bir makine böyle ses çıkartır arkadaşlar. Şu anda yakıt depomuz yırtık. Ben yakıtı bitireceğim. E, motor kapandı. Evet, araba çok narin çıktı hocam. Daha dakika bir gol bir. Ben videoyu birazdan az önce girdim. Birazdan girdim, biraz yanlış bir kelime oldu. Araba götüme girdi yani. Böyle bir şey olabilir mi? Yani baksana paramparça oldun lan sen. Şu an belli bir ödel ver, şey belli bir karşılık vererek. Ya bu da yanlış bir kelime oluyor ki ya. Parasını verdim, tamir ettim arkadaşlar. Hadi bakalım. Yakışıklı. Gezir bize. Araba gitmiyor be. Allah kahretsin, sen ne kadar hantal bir şeymişsin oğlum ya. Ha, fren basıyorum, özür dilerim. Ananın.
Senin kafanı sikeyim.
Baba mekandan çıkış yapıyor şu anda. Baba araba artık çökmüş bunamış. Ama yakıtımız yok. Yani bizim şu an petrole girmemiz lazım. Hadi gidiyoruz. Yine cam kırıldı bu arada. Aa, bu camın bende alıp veremediği şey nedir? Şu an klavyeyle sürüyorum çünkü arabanın camı patladı ya. İşten sürmek keyifli olmaz. Cam patladı diye de gidip o kadar para vermek de gerekli olmaz. Doğru muyum? Yanı koydum. Yanlayacağız. Hadi Allah bismillah. Allah hocam. Direkt paramparça oluyorsun ki sen kağıt gibi bir şeysin la. Ya bakayım. Bak şimdi. Yani bu hasar ne kadar doğru, ne kadar mantıklı, inanın hiçbir fikrim yok. Ve benim bu arabayı kayarmadan intikam mı alıyorsun? Ne yapıyorsun lan piç? Bırak. Aa, adama çarptık diye yaptığım muameleye bak, piç kurusu. Görüyor musun lavuğu nasıl kızdı? Marşıyor mu? Yine mi marş yemiyorsun? Sen Allah kahretsin o zaman ya. Lan aynı araba aynı ka- Konuşamadım.
Ya ya o.
Aynı kazayı on beş kez başka arabalarla yaptım. Hiçbirinde bu sorun yok. Sen çok hurdaymışsın ya be Mert'e. Bak sana harcadığım son tamir şeyim, tamam mı? Daha inan umurumda değil ne olacaksın. Oğlum ufak bir çarptım, Allah kahretsin cam patladı ya. Demek ki arkadaşlar bu arabanın gövde o kadar çok sağlam değilmiş. Ama yan vermek istiyorum ben. Biraz şu arabayla bir makandalık yapalım bir. Oo, işte bu. İşte bu hocam. İşte bu. Baba geldi ve yakıt alacak şimdi. Ya şu arabanın yakıtı fullemek için para verdiğime de inanamıyorum biliyor musunuz? Böyle arabayı sikeyim. Bakar mısın abi? Ba- Tofaş Şahin gibi geziyoruz şu anda ya. Şu basıklığa bir bakar mısın ya? Sana biraz yakıt da attık, tamam mı? Beni ezdir. Erkenden bozulma. Az bir şey gazlayalım seninle be. Oo. İşte bu. Ufaktan bir attım gözü, gördünüz mü? Yani bunun arkadaşlar sıfır yüzünü yapsak büyük ihtimalle bir dört Egea'dan daha uzun sürebilir galiba. Hayır yok lan, bu bir dört Egea'nın üstünü kapatır be. Bana öyle geldi, bilmiyorum. Tak. Bir anda ananı. Sıkıntı yok hocam. Estağfurullah. Bir daha. Patlat. I. Hemen de teker kopuyor. Gel yarış. Yarışalım gel. Evet. Tekersiz bir şekilde sürüyorum şu anda. Peki ben harbiden merak ettim bak. Ben bu arabanın arkasını herhangi bir yere çarparsam ne olacak? Sonucu merak ettim hocam. Kalkmıyor ki araba, Allah kahretsin. Bak seni son kez vuruyorum. Ve ön tarafını gördük zaten, çok çabuk da alıyorsun. Hani belki arka tarafın daha sağlamdır. Ben senin günahını almışımdır. Sadece motor ve gövde olarak bitik bir arabasındır. İyi durumda düşünüyorum. Belki o zaman senden bir aile arabası çıkar. Ben o zaman seni okutabilirim belki bir fiyatlarla. Hazır mıyız? Arkadaşlar şimdi amaç ne biliyor musunuz? Şu gördüğünüz arkaya doğru tüm gücümle vuracağım. Ya Allah bismillah. Hazır mısınız? Geliyor.
Arabadan gram sağlamlık beslem beklemiyor. Ne oluyor lan? Yine yakıt bitti. Allah seni kahretsin ya. Bıktım senden. Yine yakıt deposu yırtılmış. Oğlum şuna bakar mısın? Bu nasıl bir hasar emmek lan? Hasarı emmemiş amına koyayım. Hasarı götten yemiş resmen. Ya böyle bir hasar beklemiyordum ben bu arabadan açıkçası. Bu ne lan? Ufaktan da bir kayarım hoca şimdi bak. Yakışır. Oo, cam kırıldı. Oo, işte bu. Bu ne? Araba yanıyor. Araba yanıyor. <laughs> Lan araba yanıyor. Ananı sikeyim. Oo, işte bu. Abi belliydi bu arabayı altı yüz T L'ye aldık. Bak bu araba belliydi. Oğlum kağıt olmuş lan ufacık sürtüm diye. Hocam yangın tüpün var mı? Yangın tüpü var mı hocam? Var galiba, durdu bu. Gitme orospu çocuğu, yangın tüpü ver ya. Evet arkadaşlar, <laughs> videomuzun sonuna geldik.